Merhaba, bugün sizlerle birlikte App Inventor'dan adım sayar uygulaması yapacağız. Bunun için ilk önce bir proje açmamız gerekiyor. Projeye ismini verelim ilk önce. Adım sayar. Bu ismini verirken Türkçe karakter olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor ama. Adım sayar diye verdikten sonra projemi açtım. Bu şekilde ilk önce ben screen'imin renginin başka bir şey olmasını istiyorum beyaz dışında. Onun için buradan background color'a gelip siyahı seçeceğim. Siyah seçtikten sonra layout'a gelip vertical arrangement seçeceğim. Buradan screen'e koyacağım. Screen'e koyduktan sonra screen'e gelip buradan screen'e gelip yatay dikeyleri ayarlayacağım. Ki tam ortasında dursun. Ortasında durmasını istediğim için öyle yaptım. Sonra tekrardan vertical'a gelip şuradan boyutunu ayarlayacağım. Boyutunu 150 yapacağım. Boyutu falan. Hepsini 150 yaptım ben. Bunu ayarladıktan, boyutlandırmasını ayarladıktan sonra label'a geleceğim. Burada 4 tane label ekleyeceğim. Adımım sayısı için, sonucu için ve yakılan kalori için. İlk önce buradan isimlerini verelim. Adım sayısı diye şu şekilde verdik. Şimdi diğerine vereceğim. Buna da 0 diyorum. Buna da yakılan kalori. Buna da ismini verdim. Buna da 0 yapıyorum. Evet, yaptıktan sonra bunların boyutlarını falan ayarlamak için bu yazıların tam o boyut ortasında olmasını istiyorum ben. Bunun için de buradan yatay dikeyliklerini ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra şimdi bunların ben yazılarını büyük. Bu adım sayısı yakılan kalorinin yazılarının büyük olmasını, metalik olmasını istiyorum. Bunun için de buradan şunları tıklıyorum ve boyunu da 16 yapıyorum. Hepsinin boyunu 16 yapacağım font size'ını. İlk font size'larını ayarlayayım. Bu şekilde hepsininkini yazıyorum.
16. Evet, hepsini ayarladım. Şimdi bunun da aynı şekilde adım sayısı gibi olmasını istiyorum. Bunun da font italic'in olmasını istiyorum. Bu sıfırlarında. En sonucum. Şimdi buradaki şey bitti. Ben buradan isimlerinin bu label'ların kod kısmına geçtiğimde aklımı karıştırmamasını istediğim için bu şekilde adım sayısı veya yakılan kalori diye yazacağım. Adım sayısı. Bu label 2 ve 4, label 4'e de sonuç 1, sonuç 2'yi vereceğim. Sonuç 1. Bunda da Türkçe karakter olması gerekiyor bu arada. Bunu da yazdım. Buna da sonuç 2 diyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi ben bu işlemlerimin sonradan sıfırlanmasını istediğim zaman sıfırlandırmak için bir tane buton ekleyeceğim buraya. Buton ekledikten sonra onun ismini vereceğim. Şuradan text'ten sıfırla yazacağım. Sıfırla yazdım. Sonra bu benim işlemlerimin olması için medyadan buradan sensors'tan pardon pedometreyi alacağım. Buraya ekleyeceğim. Buraya gelmiş olacak. Şimdi bunları yaptıktan sonra da şimdi kod kısmına geçeceğiz. Şimdi blok kısmımıza geçiyoruz. Blok kısmına geçtikten sonra buradan pedometreden değil. Bunu çöpe atıyoruz. Yanlış aldım. Bunu koyuyoruz ve her biz bir adım ilerlediğimizde bize bir arttırması için adımı buradan ben sonuç 1'i buradan buraya koyuyorum. Text seçiyorum. Sonra tekrardan sonuç 1'e gelip buradan da bunu pardon mata geliyorum. Mata geldikten sonra işlemden artı işlemini alıyorum. Buraya da tekrar mata gelip bunu koyup 1 yazıyorum. Bunu yapmamın nedeni de ben her bir adım attığımda sonuca bir adım daha eklesin, bir sayı daha eklesin diye yaptım. Mesela 5 olduğu için bunu yap. Bu sonuç 1, onları alacağız. Buradan text'ten. Buna da butona bastığımızda sıfırlaması için buradan sıfırı alacağız. Bunu da kopyalayacağız.
Kopyaladıktan sonra bunu sonuç 2 yapacağız. Bunda da bu sonuç birimiz adım sayısının sonucuydu. Sonuç 2 de yakılan kalorinin sonucuydu. Bu butona bastığımızda sıfırla butonu olduğu için butona bastığımızda sonuçları sıfırlayacak. Ardından buradan screen'e geliyoruz. Screen'e geldikten sonra da screen'imizi çalıştırdığı zaman buradan program açıldığında screen'i pedometreyi çalıştırması için normal şimdi design'a gelip buradan size kodu gösterip bu şekilde okutup telefondan size nasıl çalıştığını göstereceğim.
Şimdi telefonu hareket ettirdiğimde, yürüdüğümde bu şekilde adım artıyor. Kalorisi de gözüküyor. Yani program çalışıyor. Birkaç adım atayım. Attıktan sonra sıfırlaya basıyorum. Sıfırlaya bastığımda otomatikman sıfırlanıyor hepsi. Bu şekilde oldu. Yani programımız çalışıyor.